Merhaba çocuklar, bugünkü etkinlik kağıtlarımızın çözümüne başlıyoruz. Ödevlerimiz bugün sosyal bilgilerden, konumuz bir kahramanlık destanı, milli mücadele. Önce açıklamalar var. Sorularımızın pek çoğunun cevapları bu kısımlarda oluyor. Önce oraları bir okuyalım. Doğu Cephesi ve Kazım Karabekir. Tek düzenli ordumuz olan Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu Ermenilerle savaşarak Kars ve Sarıkamış'ı kurtardı. 3 Aralık 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk siyasi başarısı olan Gümrü Antlaşması imzalandı. Evet, biliyorsunuz düşmanlar yurdumuzu işgal edince ordumuzu dağıtmışlardı, silahlarını almışlardı. Ancak doğuda Kazım Karabekir'in komutasındaki bir 15. Kolordu, bir tek o kalmış, tek düzenli ordumuz oymuş zaten. Onlar da ne yapmışlar? Doğu cephesinde Kars ve çevresinde Ermenilerle savaşıp onları kovmayı başarmışlar. Ve onları kovduktan sonra da bir anlaşma imzalanmış. Gümrü Antlaşması ilk siyasi başarısı olmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Güney cephesi Antep, Adana, Urfa, Maraş'ı işgal eden Fransızlar bu illerde yaşayan Ermenileri de silahlandırdılar. Bunun üzerine Kuvayi Milliye Birlikleri kuruldu. Urfa, Maraş Kuvayi Milliye Birlikleri işgalcileri topraklarımızdan temizlediler. 20 Ekim 1921'de imzalanan Ankara Antlaşması ile Fransızlar Adana ve Antep'ten çekildiler. Evet, demek ki ülkemizin güney tarafında orayı işgal eden Fransızlarla Urfa ve Maraş'taki Kuvayi Milliye Birlikleri mücadele etmiş. Onları yurdumuzdan kovmayı başarmışlar ve onlarla da Ankara Antlaşması'nı imzalamışız. Bir daha geri gelmesinler diye. Batı cephesi Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'e asker çıkardılar. Evet, Yunanlılar İzmir'i işgal etmişler. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenli orduyu kurdu. Batı cephesi komutanlığına önce Ali Fuat Paşa, sonra da İsmet Paşa atandı. Peki Batı cephesinde ne olmuş? 1. ve 2. İnönü Savaşları. 1. ve 2. İnönü Savaşlarını İsmet Paşa komutasındaki Türk ordusu kazandı. 1. ve 2. İnönü Savaşlarını kaybeden Yunan ordusu Ankara'ya doğru hücuma geçerek Afyon, Kütahya ve Eskişehir'i işgal ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlığa getirilen Mustafa Kemal Paşa ordunun eksikliklerini giderdi. Evet, yaptıkları bazı savaşlarda yenilen Yunanlılar bu sefer Ankara'ya doğru savaşa geçmek istemişler. Burada da Mustafa Kemal Paşa orduyu yeniden düzenleyerek onlarla mücadeleye devam edilmiş. Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 13 Eylül 1921. 23 Ağustos 1921'de Yunan ordusunun saldırmasıyla Sakarya Meydan Muharebesi başladı. 22 gün 22 gece devam eden savaşı Türk ordusu kazandı. Türkiye Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya Mareşal rütbesi ve Gazi unvanı verildi.
Evet, demek ki 1. ve 2. İnönü Savaşlarını ve Sakarya Meydan Muharebesi'ni Yunanlılara karşı yapmışız. Hepsinde de onları yenmişiz. Evet, şimdi bazı sorular var. Aşağıda verilen ifadelerden doğrulara D, yanlışlara Y yazalım. Düzenli ordunun ilk askeri başarısı Büyük Taarruz'dur. Yanlış değil mi? Yukarıda düzenli ordunun ilk başarısı Ermenilere karşı yapılan savaştı ve Gümrü Antlaşması imzalanmıştı. İlk başarı oydu. Dolayısıyla bu yanlış söylüyor. Güney cephesinde Türk halkı başarı elde etti. Evet, doğru söylüyor. Güney cephesinde Fransızları yenmişti Urfa ve Maraşlılar. Milli mücadelede en çok Batı cephesinde Yunanlılarla savaştık. Evet, milli mücadelede yani Kurtuluş Savaşı'nda en çok savaştığımız cephe Batı cephesi yani Yunanlılar oldu. Doğru söylüyor. Mustafa Kemal Paşa ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde söylemiştir. Evet, bu okuduğumuz sayfada bu yok ama bu söz doğru. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde söylenmiş bir söz. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra 11 Ekim 1920'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Bu da doğru söylüyor. Sanırım bu arka taraftaki yazılanlarla ilgilidir. İttifak devletleri Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti'dir. Evet, itilaf devletlerine karşı savaşan bu devletlerden biri de Osmanlı Devleti'ydi. Doğru söylüyor. Devam edelim. Evet, yine bilgi notları var. Evet, işte Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi burada yazıyormuş. 26-30 Ağustos 1922 yani 4 gün boyunca sürmüş demek ki. Zaten 30 Ağustos'u biz ne yapıyoruz? Bayram olarak kutluyoruz. İşte bu Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin sonunda Yunanlıları da kovup ülkemizi düşmanlardan kurtardığımız için 30 Ağustos'u Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. 26-30 Ağustos 1922 tarihlerinde olmuş bu savaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Başkumandan Mustafa Kemal Türk halkının desteğiyle ordumuzun hazırlıklarını tamamladı. 26 Ağustos 1922'de Büyük Taarruz başladı. 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile başarıya ulaştı. Yunan ordusu ağır kayıplar verdi. Başkomutan Mustafa Kemal ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vererek Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Bu savaş tarihe Başkomutanlık Meydan Muharebesi olarak geçti. Bu savaştan sonra İtilaf Devletleri ile 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma ile Boğazlar bölgesi İstanbul ve Doğu Trakya savaşılmadan kurtarılmış oldu. Evet, normalde bu savaş Yunanlılarla yapıldı. Ancak Yunanlılar da ülkemizden, yurdumuzdan kovulunca, bu savaş sonucunda kovulunca ne olmuş?
Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmış. Bu antlaşma imzalanınca İstanbul'u ve Doğu Trakya'yı işgal edenler de bırakıp gitmişler. Oraları kim işgal etmişti? Daha çok İngilizler vardı İstanbul ve çevresinde. Demek ki Yunanlıları kovmayı başarınca İngilizler de ülkemizi terk etmek zorunda kalmışlar ve böylelikle Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi sonucunda tüm düşmanlar ülkemizden kovulmuş oldu. Ve tüm düşmanlar ülkemizden kovulunca da imzalanan anlaşma işte bu Mudanya Ateşkes Antlaşması. Ülkemizi işgal edip sonra yenilip giden düşmanlarla aramızda yaptığımız anlaşma, yenilgilerini kabul ettiler. Ülkemizi bize bıraktılar bu anlaşmayla. Burada bazı fotoğraflar var. Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki bir resmi. Daha sonra Atatürk'ün Büyük Taarruz öncesi orduları kontrol eden, askerleri kontrol ederken çekilmiş bir fotoğrafı. Ve aşağıda da Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ederken ki fotoğrafı var. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923. Evet, her yıl 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı yapıyoruz. Demek ki Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edilmiş. Yaklaşık 100 yıl. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy birliğiyle alınan kararla 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. Şimdi şuraya dikkat edelim. Yurdumuzdan düşmanların kovulma tarihi 9 Eylül'dü. 9 Eylül'de Yunanlılar da tam olarak yenilmişlerdi ve ülkemizi terk etmek zorunda kalmışlardı. Yani ülkemizin kurtuluşu 9 Eylül 1922 tarihi. 9 Eylül 1922'den sonra bakın 29 Ekim, Eylül, Ekim. Yani neredeyse 2 ay sonra diyelim. Düşmanlar yurdumuzdan kovulduktan 2 ay sonra Cumhuriyet ilan edilmiş. Ama 22-23, evet, bir yıl sonra. 1923, 1 yıl 2 ay, yani 14 ay sonra falan Cumhuriyet ilan edilmiş. Ne kadar kısa bir sürede demek ki o kadar çok şey yapılmış ki Cumhuriyet ilan edilecek hale gelinmiş. Bir yıl 2 ay, 14 ay içerisinde Mustafa Kemal Atatürk ülkemizde pek çok çalışmayı tamamlayarak Cumhuriyeti ilan edecek duruma getirmiş. 1922, evet, 14 ayda. Şimdi bir kahramanlık destanı milli mücadele ile ilgili soruların devamı var. Milli mücadele dönemine ait olaylar kronolojik olarak sıralanmıştır. Olayların tarihlerini karşısına yazalım. Evet, burada yazılan olaylar kronolojik sıralaymış. Biz de sıralarını, tarihlerini yazacakmışız. İlk olarak Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı kitaplarımızda yazıyordu. 1914 ile 1918 arasında olmuştu. 4 yıl sürmüştü. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşan devletler Mondros'tan biri de biz olduğumuz için düşmanlarımızla Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştık. 30 Ekim 1918'di tarihi. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, yurdumuza düşmanlar gelince Atatürk yurdumuzu kurtarmak için, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a gitmişti. 19 Mayıs 1919. Amasya görüşmeleri. Atatürk Samsun'a çıktıktan sonra Havza ve Amasya'ya gidip toplantılar yapmıştı. Amasya görüşmeleri 22 Haziran diye hatırlıyorum. 22 Haziran 1919. Yanlış yazdık. 1919. Evet, sıraya göre gidiyor. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkmış. 22 Haziran'da bakın Mayıs, Haziran Amasya'ya gitmiş. Amasya'dan sonra Erzurum ve Sivas'a gitmişti. Erzurum Kongresi, yani Erzurum toplantıları ve görüşmeleri o da 22 Temmuz'da başlayıp 7 Ağustos'a kadar, 7 Ağustos 1919, 22 Temmuz'da başlayıp 7 Ağustos'a kadar yaklaşık demek ki bir 10 gün falan sürmüş Erzurum Kongresi. Atatürk'ün Ankara'ya gitmesi, Erzurum ve Sivas'ta çeşitli toplantılardan yaptıktan sonra Ankara'ya gitmişti Atatürk. Onun tarihi de 22 Temmuz 7 Ağustos, Eylül'de de şeyde 27 Aralık 27 Aralık 1919'da da Sivas'tan Ankara'ya gitmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı. Atatürk Ankara'ya zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmak için gidiyordu. Meclis açıp savaşı yönetebilmek için meclis açılacaktı. Meclisin açılış tarihini zaten her yıl bayram olarak kutluyoruz. 23 Nisan 1920. Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye'nin çeşitli yerinden gelen milletvekilleriyle Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştı. Meclisin açılma sebebi Kurtuluş Savaşı'nı yönetmekti. Gümrü Antlaşması diyor. Gümrü Antlaşması neydi? Ermenileri yenmiştik. Ermeniler yenince onlarla anlaşma yapmıştık. Onun tarihi de şeyde yazıyordu zaten okuduğumuz yerde.
3 Aralık 1920. Sakarya Meydan Muharebesi. Evet, bu 23 Ağustos ve 13 Eylül. Okuduğumuz yerde de yazıyordu. 23 Ağustos ve 13 Eylül tarihleri arasında 22 gün 22 gece süren bir savaştı. Tarihte 1921. Daha sonra Başkomutanlık Meydan Muharebesi, yani artık Yunanlıları yendiğimiz, ülkemizi düşmanlardan kurtardığımız savaş. Aynı zamanda biz bunun bitişini zaten Zafer Bayramı olarak kutluyoruz demiştik. O da 26 ve 30 Ağustos. 30 Ağustos 1922. Evet, Başkomutanlık Meydan Muharebesi, yani düşmanları yurdumuzdan kovduğumuz son savaş 30 Ağustos'ta bitmiş. O tarihi de biz her yıl 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. İzmir'in Kurtuluşu. İzmir'in Kurtuluşu en son, yani İzmir'deki son düşmanların da gittiği tarih olarak 9 Eylül 1922. Mudanya Ateşkes Antlaşması, yani tüm düşmanları yurdumuzdan kovduktan sonra o düşmanlarla yaptığımız bir anlaşma bu. Okuduğumuz yerde yazıyordu tarihi. Oradan da bakabiliriz. 11 Ekim 1922 ve Cumhuriyet'in ilanı zaten her yıl bayram olarak kutluyoruz. 29 Ekim 1923'te de Cumhuriyet ilan edilmiş. Evet, bu şekilde bu çalışmayı da tamamlamış olduk. Aşağıya devam edelim. Çeşitli resimler var yine. Burada gördüğümüz ilk o Atatürk'ün Ankara'ya gidip de açtığını söylediğimiz meclis var ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi. İşte o zamanki bina bu. Ancak günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi binası bu değil. Buradaki işte Atatürk'ün ta 100 yıl önce milletvekilleriyle açtığı meclis binası orası. O binanın içerisinde milletvekilleriyle beraber Kurtuluş Savaşı'nı yönetmek için kararlar alınmış. Bir kahramanlık destanı milli mücadelenin diğer etkinliği. Aşağıdaki ifadelerin doğrulara D, yanlışlara Y yazalım. Gümrü Antlaşması TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır. Doğru. Doğu cephesinde Ermenilerle, Batı cephesinde Yunanlılarla, Güney cephesinde Fransızlarla savaştık. Doğru. İsmet Paşa Doğu cephesi komutanıdır. Yanlış. İsmet Paşa Batı cephesi komutanıydı. Doğu cephesi komutanı Kazım Karabekir'di. Zaten Ermenilerle savaşmıştı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşal unvanı verildi.
Evet, doğru. Erzurumlu Kara Fatma, Ali Yörük Efe, Gördesli Makbule Hanım Yunanlara karşı mücadele eden Kuvayi Milliye kahramanlarıdır. Doğru. Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919 tarihlerinde yapıldı. Doğru. Hasan Tahsin İzmir'de Yunanlar ilk kurşunu atan gazetecidir. Doğru. İtalyanlar Konya ve Antalya'yı işgal etmişlerdir. Fakat onlarla cephede savaşılmadı. Doğru. Evet çocuklar, İtalyanlar Konya ve Antalya çevresini işgal etmişler ama bir süre sonra işgalden vazgeçip çekip gitmişler. İşgallere karşı Türk halkının oluşturduğu silahlı direnişe Kuvayi Milliye denir. Doğru. Devam edelim. Aşağıdaki açıklamaları ilgili oldukları olaylarla eşleştirelim demiş. Kurtuluş Savaşı'nı sona erdiren antlaşmadır. Bu Mudanya olacaktı. Aşağıda olması lazım. Mustafa Kemal'e Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verildi. Sakarya Meydan Muharebesi. Atatürk'ün ilk askeri başarısı Trablusgarp. Yurdumuzu düşmanlardan tamamen temizlendiği savaş. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Evet, etkinliklerimiz bitti. Hepinize iyi günler, başarılar.